Günaydın. Arkadaşlar günaydın. Aslanın yelesine bir sinek konmuş. Gezmiş, tozmuş, eğlenmiş. Giderken de sormuş. Demiş ki rahatsız ettim mi aslan kardeş? Aslan demiş ki ulan geldiğinden haberim yok ki gittiğinden haberim olsun. Ula ben bu şeyleri, bu videoları basın geçin, bakın geçin, nötr kalın diye mi yapıyorum ya? Şu memlekette söylemesem içim rahat. E söylesem sizin gibi duyarsız arkadaşlara rastlıyorum. Kardeşim bir beğeni atarsınız, beğeni atmazsınız, yorum yaparsınız, abone olursunuz. Ya şu kadının bir şeyler diyor, destekleyin dersiniz. Hiç bir ok dallara bastığınız yok. E peki, de ki, konuşacağı ne olacak? E bir şey olmayacak. Sen beni, ben seni tanıyacağım. Bir güç oluşturacağız. Ki nasıl ki? Akşam Narin davası karar çıktı. Eğer kamuoyu olmasaydı, kamuoyu baskısı olmasaydı, bu kadar üzerine düşülmeseydi ne olurdu biliyor musun? Daha mahkeme bitmemiş olurdu. E, adli kontrol e, şartıyla dışarıda olurdu birileri daha çok. Çünkü dediğim gibi çok e, büyük olasılıkla birçok müdahale olur bu mahkemeye. Hani biz e, diyoruz ya adalete müdahale var. Onlardan biri olurdu büyük olasılıkla. Bu iş böyle giderdi. Ama burada fark ne? Kamuoyu oluşturduk. Heh. Kamuoyu oluşturma ne demek biliyor musunuz? İşte benim seni, senin beni birbirimizi bulmamız, bilmemiz, desteklememiz, yan yana olmamız. E boşa konuşmuyorum, ne olacak yani? Konuşsam biliyorum ki hiçbir şey değişmeyecek, ayrı konu. Ama senin benim yanımda olduğumu hissetmem bana güç verir, sana güç verir yarın bir gün. Birlikte bir şey yapabiliriz. Babından ben bu işleri yapıyorum. Her neyse. Dediğim gibi kamuoyu önünde hiçbir güç yok. Hiçbir güç yok. Ve ilk defa, yani uzun yıllardır ben adaletin, halkın iradesine boyun eğdiğini gördüm. E bu düşünün, asgari ücrette de, emekli maaşı zamlarında da, enflasyonda da eğer bu şekilde davranır da bir birliktelik şeysek, nasıl olursa istediğimizi alırız, istediğimizi yaparız. Bu bunun işareti. Daha var mı bundan ötesi? Yalnız şu var. Yani adalet nedir? Daha bu dediğim gibi işte her kadın cinayetinde, her haksızlıkta yapmak lazım. Narin ekstrem bir olay oldu. Ama bunun ötesinde işte diğer çocuklar da var, kadınlar da var. Hepsine duyarlı olmamız gerekiyor. Yani toplumsal bir duygusallığı, toplumsal bir tepkiyi artık gelenek haline getirmemiz gerekiyor. Bunu yapmak gerekiyor. Bunu artık e, gelenek haline getirmemiz gerekiyor.
Peki e, o Nevzat'ın e, katil olduğunu düşünmüyorum. Bu ailenin öyle, bu aileyi kimse çoluğun çocuğun elini dokundurmaz kendinden başka. Onun için Nevzat için belki dört yıl biraz az gibi oldu çocuğu taşımak, getirmek, götürmek işte gerek tehditle, gerek efendim parayla, gerek ailesinin korkusuyla, işte ailesine yapılacaklar korkusuyla yapmış olabilir ama dört sene de biraz az gibi geldi bana. Her neyse, e, peki eşitlik var mı? Yani bir şekilde biri öldürülüyor, toprağa giriyor, öbürü gidiyor, işte müebbet. Ağırlaşma ne olacak? Yaşadıktan sonra nefes almayı yiyeceğim, içeceğim. Affedersin, helaya gidip bilmem ne yapacak. Böyle bir yaşamı varken neyin eşitliği arkadaş ya? Bana göre adalet nefes almayanın nefes almaması. Diyecek ki peki kardeşim ne yapalım? Yeden mi getirelim? Getirelim ama nasıl getirelim? Demokratik bir ülke değil ki. Getirse de işte efendim tacizcisine, tecavüzcüsüne, katiline verse yok gider e, siyasi düşünceye, efendim düşünce suçlarına getirir siyasileri veya da işte e, muhalifleri asar. Her tarafta olduğu gibi görüyoruz işte. Orta Doğu'da görüyoruz. Herkes kendi başa geçtiği zaman kendinden olmayanı asıyor, kesiyor işte gördük. E, bu böyle olursa bizim ülkelerde de gördük bunu. E peki öyle olunca da korkudan diyemiyorsun, idam gelsin diyemiyorsun. Ama gerçekten de içine de ukde kalıyor insanın. Ne münasebet canım. Birisi şey yapar. Ha bir de şu var. Yarın bir gün af çıkacak farz et ki. Ya af dediğin şey sen devlet olarak af getiriyor musun? Sana olan suçları getir ya. Sana olan suç nedir? Düşünce suçtur, siyasi suçudur. Affet. O senin bileceğin şey. E bana olan bir şeyi sen niye benim adımı affediyorsun canım? Ne hakkın var? Benim çocuğumu öldürmüş, e katilini çıkarıyor. Ne affettim? Sen kim oluyorsun da affediyorsun? Bak burada işte, burada da bir kamuoyu oluşturmamız gerekiyor. Peki bu işler biter mi? Bitmez. Şimdi bak erkek egemen toplumlarda işte efendime söyleyeyim, gelenek, görenek, dinin efendime toplum üzerine tamamen baskısını oluşturduğu ve bunun sonucu erkek egemen toplumda bunlar bitmez. Düşünce bir kere değişmediği müddetçe. Yani düşünce de eğitimli olacaktır. İşte bir beş bilinçlinin bir araya gelmesiyle, işte birbirimize deyip dokunmakla, yani böyle ha işte gökten ayet indi, hadi ne düşüncemiz değişti. Olmaz. Bu bir eğitim meselesi, bu bir dayanışma, bir örgütlenme meselesi. Bunu buradan başlayacağız. İşte buradan ben başlıyorum, buradan sen başlıyorsun. Birbirimizi buluyoruz, öyle olacak. Yoksa üç yaşında çocuğun pipisinin ucundan şöyle bir santim deri aldık diye yok efendim pilavlara da yetecek kadar var. Efendim yok erkek oldu bilmem bugün böyle attırdık. Çığlı yarın şöyle attırır diyecek e, saldırgan bir erkekliğe yönelen bir durum ortadan kalkmadığı müddetçe kadın onun yüzlerce misli bir doğum yapıyor. Böyle bir şaşalandırma yok. İşte bu erkeklerin kadın üstündeki işte her türlü saldırabileceğini, vücut üstünde her türlü hakkı olduğunu, boşanmada, evlenmede, her şeyde, yaşama ve öldürmede böyle bir hak olduğunu başlangıç oradan başlıyor. Kaldırabilecek misin?
Bunun bir küçük bir operasyonun erkekliğe evrilmesi olayını. O zaman bir şey olmaz, böylece kalır. Bu çocuğun da dediğim gibi Narin de o ailenin soyadını taşıyan mezar taşına ben karşıyım. İşte e, baro avukatlarına, avukatlarına da buradan sesleniyorum. Nasıl yapılacaksa kamuoyu mu oluşturacak, imza mı kampanyası mı mahkeme vereceğiz. O çocuğun mezar taşından o Güran soyadı kalsın. Kesinlikle o hakaret o çocuğa. Gelelim, Türkiye'de gündem bitmiyor. Bu mahkeme arasında da ha babam da babam İmralı'ya gidip gelmeler var. Dem de hemen atıldı üzerine gidip ne alacak dedim. Diyor ki devlet dedi ki iki yüz üç kişi kaldı P K K. Bir şey kalmadı dedi. Demedi mi bunu? Ha, ayakkabı numara kadar biliyoruz demedim. iki yüz üç kişi kalmış bir terör örgütüne devlet baş edemiyorsa otursun devlet ağlasın. Karalar bağlasın. Bunu beceremiyor da bunun için. Yok efendim terör bitirmek için de İmralı'ya gidiyor. Yok, onun için değil yani. Eğer öyle iki yüz üç kişini halledemiyorsan geç, geç, geç yapma bu işi. Bunun arkasında başka şeyler var. Madem terörün bitmesini istiyorsun, terörden o sorumlu birini görüyorsun İmralı'yı, öbürlerini niye içeri aldın ki? Ya onların işte terörle iltisakı yoktu işte bir şekilde yıllardır bu politika üzerinde çok insanın canını yaktınız ki muhatap olarak oraya aldığınıza göre eh, demek ki oradan çıkıyor her şey. O zaman ne suçu var içeri girenlerin? Madem terörü bitirmek istiyorsunuz, niye içeri ağzına kadar dolu? Niye çıkartmıyorsun insanları bir kişiyle? O bir kişinin çıkması ne yapar biliyor musun? Birileri emir verdi, çıkartacaksınız, anlaşıldı. Çünkü bunu bunu başkası dese içeri alırdınız. Bunu başka partiden biri dese de içeri alırdınız. Bunu Bahçeli'ye söylettirdiniz. Ondan sonra zaten bizimki dediğim gibi yani bir zamanlar FETÖ'le işte evliyaydı hocam diye ayağını öpenler, birileri dedi ki bu adam kötü, o herkes kötü demeye başladı. Bizde böyle bir şey vardır. Liderlerin dediğine e, derler ki hani söz meclisinden dışarı, ola ki bir gün daha birisi Allah giderse herkes Allah gider. Bu bura, bura böyle bir memleket. Onun için e, bu iş terörden öte bir şey. Yani bunu Suriye politikasıyla ilişkilendirin, oradaki değişecek haritalarla ilişkilendirin. Bunların iliştirilmesi için belirli bir sistemin de durması lazım Türkiye'de. İşte belirli bir şekilde bu dayatılan şeylerin yapılması için de birilerinin daha iktidarda olması gerek. İktidarda olması için de hem anayasanın bazı değişikliği gerekir, bazı destek gerekir, oy oranının yükselmesi lazım. Ne olur? Destek için de birilerinin hoşuna gidecek hal ve hareket içinde bulunacaksın veya işte o destek gelecek. Yoksa efendime söyleyeyim iki yüz kişi silah bıraksın olur, bırakmasın olur. iki yüz kişi kadar düştüyseniz zaten oturun oturun ağlayın. Hepiniz asker, hükümet, bakan, polis hep ağlayın oturun bu hale düşmüşseniz. Ben başka ne söyleyeyim?
Efendim, asgari ücrete ve emeklilerin ücretine gelince biraz önce ne dedim ben? Kamuoyu. Kamuoyu oluşturursak, örgütlenmeye önem verirsek, birbirimizi desteklersek bu işin üstesinden geliriz. Öyle yok efendim. Şimdi ihale veriyor. Hep belli çetelere veriliyor ihale. Onlar öyle ihale verirken bir oradan kar ediyor. Yaparken bir kar ediyor. Ondan sonra o yaptığını geri satarken işte yolunu kullanıyor, köprüsünü kullanıyor, şöyle diyor. Oradan da şey yapıyor, kar ediyor efendi. Vergi yeri gelince de vergi affı geliyor. Vergi affıyla bir de oradan kar ediyor. Ondan sonra para yok, pul yok. Ben emekliye vermem, ben asgari ücretliye vermem. Var ya, eğer bu kamuoyu dediğim gibi narinde yaptığı titizliği, takibi yaparsa söke söke verirsin. Söke söke. Anladın mı? Yeter ki bunun farkına varsın bu millet. Yoksa oturup nereden ne olduğu, hangi nitelikli niteliksiz insanların verdiği, profesör olarak görev verdiği, işte neyse ünvan verdiği, tartışılır kimlerin verdiği de kalkıp da fasulyeyle de yesen, et de yesen, fasulye yesen aynı deyip de ertesi gün çağla kebabı yiyen öküz profesörün olduğu bir ülkede. Öküzden de özür diliyorum. Sadece düşünemediği için. O konuşuyor, düş, o konuşamıyor. Onu farkı belirtmek için söyledim. İşte on iki bin lira maaş alıyoruz. Eşim tek eşim çalışıyor. Ev kirasını veriyoruz. Efendim çocuğumu avokado bile yedirebiliyorum. Mamasını da alabiliyorum. Hatta biraz da artırıyorum diyen kadın oldu bu ülkede. Ya kocan hırsızlık yapıyor, sen ya hırsızlık yapıyorsun. Ya kocan P P yapıyor, sen o o yapıyorsun herhalde. Başka türlü, başka türlü gelmez yani bu, bu iş. Bu para bu mümkün gitmez. Yani mümkün. Böyle bir ülkede, böyle bir yalakaların, böyle bir <clears throat> mazoşist yapıya bürünmüş, sırf yalakalı olabilmek için, biriyle yararlanabilmek için her türlü şaklabını yapan bir ülkede biraz zor bu işler. Ama dediğim gibi her ne olursa olsun akıl her zaman her şeyden üstündür ve galip çıkar. Yeter ki birbirimizi bilelim, görelim, bilelim. Onun için ben de sizden şunu istiyorum lütfen. Nötr kalacaksanız hiç açıp bakmayın. Videoyu açıp bakıyor, seviyorsanız beğeni korsunuz, kanalıma abone olursunuz. Kanalım belli. Ha, tamam mı? Bundan ötesi lütfen hiç bakmayın daha iyi.